Ama ben sana yapacağımı biliyorum. Şimdi yapsam beni yakalayacak. Benim saklanmam gerek. Şuraya saklanayım.
Allah'ım ya Rabbim ya. Evin içinde yağmur mu yağdı ya Rabbim? Bu ne ya? Ah. Ne uyumuşum be. Bu ne lan? Elif. Elif. Sen misin kız? Allah Allah. Elif de yok. Hii. Taş yağacak ya Rabbim başımıza. Oh, bu kız nerede ya? Allah Allah. Elif de yapmadıysa kim yaptı? Sen mi yaptın Arif?
Hayır.
Kim yaptı ya?
Kızın.
Manyak ya. Hayret bir şey, şurada 2 dakika uyu. Elif neredesin sen ya? Niye böyle yapıyorsun ya? Öf ya. Nasıl da uyumuşsun ya. Hmm. Olma be sana. Ya. Kız ya. Ne yapıyorsun sen ya? Uyuyan adama su şakası. Gel kız gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hı?
Çok kapat.
Sen nereden buldun bunu yine?
Aldım.
Kim verdi paranı aldın sen bunu? He?
Babaannem.
Kim verdi paranı aldın sen bunu kız?
Babaannem.
Of. Ya kızım, uyuyan adama bu yapılır mı ya?
Yapılır ya.
Yapılmaz ya. Uyuyan adama bu yapılır mı ya? Hı? Uyuyan adama şöyle tutulur. <laughs> Kalk.
Heh.
Niye ıslatıyorsun beni? Hı?
<laughs>
Güzelce gelsen.
Ay benim canım.
Babacığım.
Canıcığım.
Aslan babacığım.
Canıcığım.
Şöyle elini öpsen. Desen. Hadi uyan babacığım, oyun oynayalım desen. Desen. Kız kız defol başımdan diye seni kovsam olmaz mı?
Olmaz.
<laughs> Niye ıslatıyorsun beni? He? Hı? Evin delisi. Benim canımı sıkma bak. Kameraman seni de ıslatırım. Seni de ıslatırım.
Telefonun bozulur.
Bir daha bu kızı ayırma bana.
Kameran bozulacak. Benlik sıkıntı yok.
Hayret bir şey ya. Git ya, elimi ıslatıyorsun ya.
Telefonu bozulacak şimdi.